Hoş geldiniz. Artık size bey demeyeceğim. <laughs> Kusura bakmayın Serdar, Tolga. Tolgahan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beraber yol yürüyoruz. Çok keyifli çalışmalar yapıyoruz. Davetimi kabul ettiğiniz, geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İkinizin de dernekte özellikle işlerinizde ikiniz de çok başarılı olduğunu çok çok net görüyoruz, biliyoruz ama dernekte çok güzel işler yapıyorsunuz. Bunu biraz duyulsun istedim. Siz anlatın istedim. Uzun uzun anlatın istedim. Şimdi hem dijital dönüşüm tarafında hem de e-ticaret tarafında derneğin çok güzel çalışmaları vardı ve bunlar gelişerek, artarak hem Serdar'ın hem Tolgahan'ın da yeni aramıza katılmasıyla çok güzel raporlar, çok güzel yeni çalışma grubunu yeniden revize edilmesiyle çok güzel işler yapılıyor. Şimdi ben sizi siz anlatın istiyorum çünkü anlatacak eminim çok güzel şeyleriniz var ama yeni dünya düzeninde biraz önce de söylediğim gibi kartların farklı dağıtıldığı bu dönemde ülkemizde 2023 yılının ilk 6 ayında özellikle dijitalleşmeden önce bir e-ticaretten bahsetmek istiyorum. E-ticaret hacmi ve bir önceki yılın aynı dönemine göre yaklaşık %9'un üstünde bir artış gözüküyor. Yani 652 milyarın üstüne çıkmışız. Ya bu çok güzel bir başarı. Ve bu anladığım kadarıyla hem ülke hem sektör rüzgarı artık arkasına almış ve gidiyor. Şimdi bu sektörün öncülerinden bu ayrıca e-ticaret faaliyetini yürüten işletmelerin de ben %37.9'unun İstanbul'da olduğunu son dönemlerde duyuyorum. Ve bu e-ticaret harcamalarının da %92'lik bölümünün de yurt içi oradan oraya aktarılmasıyla çok geliştiği bir sektör. Şimdi e-ticaretin dünya genelinde elde ettiği gelirin de 5.8 trilyon dolar olduğunu biliyoruz, farkındayız. Nereye gidiyor e-ticaret? Yani ilk etapta onunla başlamak istiyorum. E-ticarette nereye gidiyoruz? E-ticaret neler yapıyor?
Başkanım öncelikle çok teşekkürler bu fırsatı bize verdiğiniz için. Ben çok böyle ufak bir girizgah yapmak istiyorum. Arkasından e-ticaretin uzmanı sevgili Tolgahan'a sözü vermek istiyorum. O konuda yorum yapabilecek en donanımlı arkadaşımız. Şimdi biraz önce de sizin söylediğiniz gibi biz yönetim kurulunda bir önceki dönemde inovasyon ve dijitalleşme odak grubu olarak faaliyetlerimizi sürdürüyorduk.
Ve hakikaten çok verimli işler yaptık o odak grubu çalışmalarında. Bizden önceki dönemde de özellikle ismini her fırsatta andığım sevgili Nil Tunasar'ın başlattığı bir girişimdi.
Sevgili Nil'e sevgiler. Evet.
Nil'e sevgiler buradan aynı şekilde. Güzel çalışmalar yaptık. Arkasından hakikaten konunun artan öneminden dolayı bu dönemde, bu yönetim kurulu döneminde bu odak grubunu bir üst lige taşıyıp bir çalışma grubu haline getirdik. Ve bu çalışma grubumuzun yeni adı dediğim gibi artan öneminden dolayı mikrolojistik ve dijitalleşme çalışma grubu olarak adlandırdık. Tabii dijitalleşme tarafında işin biraz geniş tuttuk bu tanımı. İşin içerisinde inovasyon da var. Biraz anlatacağım neler olduğundan. Bu çalışma grubumuz biz 39 aktif üyemizle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu çalışmaların içerisinde birçok projemiz var, birçok yeni ürün üzerinde çalışıyoruz ve tabii ki diğer çalışma grupları da olduğu gibi bütün derneğimizin nihai amacının olduğu gibi amacımız sektöre hizmet vermek ve özellikle 750'yi artık aşan üyelerimizin birçoğu KOBİ'ler, onlara faydalı olmak, özellikle bu yeni taşıma modları, dijitalleşme noktasında kendilerine destek olmak. Amacımız bu netice itibariyle. Ve çok kısa bahsetmek gerekirse 2019 yılında bu bizden önceki yönetim kurulu bir rapor hazırlıyor. Bu raporun adı Türkiye'de e-ticaret ve e-ihracat gelişim potansiyeli ve lojistik süreçler raporu adında bir rapor bu. Bu raporda öncelikle sektörün sorunlarının neler olduğunun altını çiziyor ama proaktif bir yaklaşımla çözümlerin de neler olabileceğinden bahsediyor bu rapor. Ve bu rapor hakikaten çok ses getiriyor. Bu rapor çeşitli kurumlarla ve otoritelerle paylaşılıyor. Hakikaten oyuncuların önünü açan, hakikaten herkesi bilgilendiren, sorunlara dikkat çeken, çözüm odaklı bir rapor olarak çok çok alkışlanıyor. 2022 senesinde ise bu tabii canlı bir rapor, yaşayan bir rapor. Bu raporun bir güncel versiyonunu oluşturuyoruz 2022 yılında. Ve bu seferki adını B2C e-ticaretin kolaylaştırılması ve hacminin artmasına yönelik iyileştirici öneriler adı altında bu rapor hazırlıyoruz. Aynı şekilde bu raporda da, çünkü malum biraz sonra Tolga'dan da bahsedeceğiz, sektör çok dinamik. Her sene büyümesi %100'ün üzerinde. Toplam perakendenin içerisinde %22'lere varan bir oranı var. Dünyada bu çok ciddi artıyor. Biraz önce de senin de söylemiş olduğun gibi 6 trilyon dolara yaklaşan bir e-ticaretten bahsediyoruz global seviyede. Türkiye'de aynı şekilde bu e-ticaretin artması %100'ün üzerinde bir gelişim. Dolayısıyla bu kadar hızlı gelişen bir sektörün tabii kendine de özgü sorunları, kendi evolution'ı oluyor. Problemleri de farklılaşıyor, çözümleri de farklılaşıyor. Dolayısıyla canlı bir rapor. Bu raporda da aynı şekilde hakikaten sorunları çeşitli gruplara ayırarak hem maliyet odaklı sorunlara eğilerek hem bunun işte hacminin artması için neler yapılması gerektiğiyle ilgili çok yapıcı, güzel bir rapordu. Bu rapor da aynı şekilde çok faydalı oldu sektöre ve 2024 senesinde çalışma grubumuzla bu raporu tekrar güncelleme kararı aldık. Çünkü çok önemli değişiklikler oldu. Raporda bahsettiğimiz sorunlara gerçekten eğilinildi. Sorunların birçok kısmı halledildi ama tabii farklı, yani sorun demeyeceğim ama sektör geliştiği için, farklı yönlere doğru evrildiği için farklı farklı problemler ve farklı farklı çözüm gereksinimleri ortaya çıktı. Bu raporu biz biraz daha yalnız geniş bir perspektiften inceleyeceğiz bu sefer. Buradaki amaç bu sefer sadece lojistik tarafından bakmayacağız olaya. Bütün stakeholderların bütünleştirici öneriler adı altında hepsinin bu sektöre katkıları neler olabileceğinden bahsedeceğiz. Dolayısıyla entegratörler, işte ödeme sistemleri dahil bütünsel bir yaklaşımla bu raporu tekrar hazırlayacağız. Ve amacımız hakikaten Türkiye'nin iyi ihracatının daha fazla önünü açmak, bu büyüyen pazarda daha fazla oyuncuların pay almasını sağlamak olacak. Diğer taraftan işte bu noktayı ben Tolgahan'dan biraz daha bahsetmesini rica edeceğim. Ama diğer tarafta dijitalleşme ve inovasyon tarafımız var ki
Evet, ben onu da sormak istiyorum. O dijitalleşme ve inovasyon durumu. Evet, emek harcandı.
orada konuşulacak.
Evet.
Aynen, onu da daha sonra değinelim o zaman. Benim dolayısıyla şimdilik Tolgahan'ın daha fazla bize bir şeyler anlatacağı girizgahı yapmış olayım bu şekilde. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Serdar Bey, Başkanım. Merhaba Ayşem Hanım. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Merhaba Tolgahan, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Öncelikle e-ticaretten bahsetmek gerekirse Türkiye'de ihracat biraz geriden direkt olarak takip ediyor. Çünkü özellikle sistemin ve dünya üzerindeki demandleri takip ederseniz e-ticaret Serdar Bey'in de bahsettiği gibi hızlı bir şekilde %100'ler, %200'ler, %300'lerle beraber kendini katlayarak devam eden bir cross-border dediğimiz sınır ötesi ihracat modeli artık hızlandı. Özellikle Çin bunu geçtiğimiz 4-5 sene içerisinde çok iyi bir şekilde direkt olaraktan ekosistem haline getirebildi. Burada hem devletin e-ticaret şirketlerine direkt olarak desteklerinden kaynaklanan belirli avantajları direkt yarattılar. Fakat biz bunu geçtiğimiz 3-4 sene içerisinde özellikle yine UTİKAD'ın vermiş olduğu raporlarla, çalışmalarla beraber devletimizde bazı ülkemizde, gümrük sistemimizde Gayet ciddiye alınır bir şekilde ilerleme yaşandı. Fakat bu yeterli mi? Değil. Çünkü şöyle bir durumumuz var. E-ticaret ekosistemi dediğiniz zaman bir anda sadece bir modelle hareket eden bir sistem dışında bir ilerleyiş var. Yani iş sistem o kadar hızlı ilerliyor ki hem gümrük açısından, hem lojistik açısından, hem transferler açısından, hem de iade süreçleri açısından çok böyle dinamik bir yapısı var. Türkiye'de biz özellikle geçtiğimiz sene içerisinde özellikle Türkiye'de bilinen ve Türkiye'de belirli bir yer işgal etmiş direkt bu marketplace'ler açısından çok hızlı bir ilerleyiş yaşadık. Ama tabii bu ilerleyişi yaşarken de bazı bariyerlerle karşılaştık. Bunlardan bir tanesi şuydu. E-ticaret sanki sadece kurye şirketlerinin taşıyabildiği, sadece bu aşamada ilerleyiş sağlayan bir sistem olarak görünüyordu. Ama geçtiğimiz özellikle 5 ay içerisinde volümlerin çok artması ve sadece tek bir şirketin aylık volümlerinin ortalama 5000 ton hacminde bir hava yükü sirkülasyonu yaşatması doğrultusunda şöyle bir şeyle karşılaştık. Özellikle hava alanlarındaki lojistik depoların, antrepoların ve hava yollarının böyle bir volümü artışına hazır olmadığını gördük. Ve bunlar 5 ay içerisinde hava yolları veya aynı şekilde ground operasyonu yapan firmalar, lojistik şirketleri, mal kabul direkt olarak gerçekleştiren geçici kabul alımları çok hızlı bir şekilde kendini geliştirdi. Tabii biz bunu yaparken direkt şunu öngörüyoruz. Sanki hani Türkiye'de e-ticaret şirketleri kendi aralarında rekabet ediyormuş gibi bir ivmemiz var. Ama aslında e-ticaret dediğimiz şey Türkiye ve diğer ülkelerin birbiriyle rekabet etme koşullarında olması gerekiyor. Ve Türkiye'nin şöyle bir özelliği var. Biz üreten bir ülkeyiz. Biz ürettirmiyoruz. Biz Türkiye'de üretiyoruz. Ve zaten Nema'mız inanılmaz şekilde dünya çapında tanınan, işte Zara'sından işte bilindik markalara ve ürünlerin direkt kalitesi belli olmak, el işçiliği olmak üzere çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bundan sonraki aşamalarımız açıkçası bizim her sene üzerine basarak direkt duyduğumuz ve sizin de Ayşe Hanım, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Türkiye İstanbul'dan ibaret değil. Biz firmalara İstanbul'da olup daha hızlı transit süresi, daha iyi avantajlı fiyatlar dersek Türkiye'nin zaten belirli bir kısmında ve hava yollarının ve havaalanlarının kapasitelerini limitlemiş oluruz. Yani kendi içimizde rekabet haline getiririz. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Türkiye'de uluslararası havalimanı statüsünde olan bölgeleri, İzmir gibi, Ankara gibi, Antalya gibi, Adana gibi bölgeleri artık hublaştırmamız gerekiyor. Ve bu bölgelerden, ülkemizden Kuzey Afrika, Avrupa, Doğu Avrupa, CIS ülkeleri dediğimiz Türkiye Cumhuriyetler gibi bölgelere daha hızlı transit süre sağlayabileceğimiz ve rekabet sağlayabileceğimiz lojistik alanları yaratmamız gerekiyor.
Bunun için zaten gerekli görüşmeleri Ankara nezdinde direkt gerçekleştiriyoruz ve daha hızlı bir şekilde hem oradaki bölgedeki lojistik alanlarını daha iyi kullanmak, Türkiye'deki İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki lojistik alanlarını daha da dar boğaz haline getirmeden Türkiye'nin volümünü hızlı bir şekilde elleştirmek ve ilerletmek istiyoruz. Demand çok hızlı ilerliyor. Ve Türkiye'deki firmaların en büyük avantajlarından bir tanesi kalitemiz ve bilinirliğimiz. Çok büyük bir talep var. Yani bunu özellikle biz uluslararası şirketler, uluslararası kurye, kapıdan kapıya taşıyan, paket taşıyan firmalar çok hızlı bir şekilde görüyoruz. Çünkü bize hem sosyal medya yoluyla beraber hem de bazı ürünlerimizle beraber Shop and Ship gibi ve bunun gibi direkt olarak da ürün sağlayıcıları açısından çok ağır talepler geliyor. Bize gelen soru şu: Türkiye'deki şu firma neden cross border yapmıyor? Biz firmaya gidiyoruz, konuyu açıklıyoruz ve inanın çok büyük verimlerle direkt olaraktan karşılaşıyoruz. Çok hızlı bir şekilde ivme. Yani firmalar 100 paket, 300 paket beklerken aylık ortalama 15-20 bin paketlere direkt olarak bir anda ulaşan firmalar gördük ve gurur duyduk açıkçası. Buradaki bizim rakibimiz aslında dünya üzerindeki Çin gibi, Avrupa gibi, Amerika gibi pazarlar bizim en büyük rakibimiz. Ve bizim elimizde her türlü unsurumuz var. Hani tabiri caizse yağımız var, unumuz var, şekerimiz var, tüpümüz var. Yapmamız gereken tek şey bunu doğru şekilde yurt dışı pazarına yabancı sitelerle, yine belirttiğimiz gibi inovatif şekillerle, dijitalleştirme yollarıyla beraber sunumunu gerçekleştirmek. Ve Türkiye'de en önemli kısımlardan bir tanesi şu: biz çok jeopolitik bir durumdayız. Yani Çin gibi değiliz, çok uzağız. İşte hızlı götürmek için uçakla götürmemiz lazım. İşte belirli stokları götürebilmemiz için gemiyle olmaz gibi bir kaidemiz de yok. Karayollarıyla yakın çevre ve coğrafyalara çok hızlı bir şekilde ulaşabileceğimiz, deniz yoluyla beraber stoklarımızı direkt olarak çevirebileceğimiz ve iade süreçlerini çok hızlı bir şekilde absorbe edebileceğimiz yöntemler bulabileceğimiz jeopolitik bir durum içerisindeyiz. Ama buna özellik verilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin en büyük kavramı şu: markalarımız var ama markalarımızı biz sunamıyoruz. Yurt dışındaki traderlar direkt olarak daha çok direkt yapıyor ve ben hani bir tekstilci babanın evladı olarak söylüyorum şunu. Biz artık fason bir ülkeden çıkmamız gerekiyor. Kendi markalarımızı, kendi kalitemizi, kendi nemalarımızı, kendi ürünlerimizi, cevherlerimizi kendimiz sunabiliyor olmamız gerekiyor. Ve bunun için inanın elimizdeki her türlü imkan var. Pozitif bir şeyden bahsediyorum bu arada. Çünkü Türkiye'de bunu dinleyen ve bu ivmede direkt devam eden birçok firma zaten var. Şu anda da bu firmalarla zaten dirsek teması, partnerlik ilişkisi içerisinde Gerekse çıkışlarında, gerekse iade yöntemlerinde sadece ticari olarak değil, bunu bir görev olarak, bilinç olarak yapıp hem danışmanlık olaraktan hem bilgi nezdinde hem yurt dışındaki firmaları tanıştırmakla ilerlemesini sağlatıyoruz. Ben çok umutluyum.
Evet, Tolgahan, seni yakalamışken hemen bir soru sormak isterim. Asya Pasifik bölgesi e-ticaret satışlarında en üst sırada yer alıyor. Yani bunun sebebi ne? Yani neden Asya Pasifik bölgesi daha önde gidiyor?
Bunlardan birincisi açıkçası gümrük sistemimizin bizim Türkiye'de çok destekleyici bir sistem olmaması, e-ticaret özellikle cross border için. Her bir ihracat gönderisine yapılan muamele gibi şu anda her bir B2C, yani alıcıdan, göndericiden alıcıya giden sistem olaraktan bir zorlaştırma var. Bizim Türkiye'den her bir çıkışımız ortalama 1 ila 1,5 gün sürüyor. Bu da sadece gümrükleme işlemlerinden kaynaklanıyor. Yani biz avantajımız olan çıkışı ve yakın coğrafyamızı çok daha hızlı bir şekilde ilerletebilecekken gümrükte katı ihracat rejimine tabi tutulduğumuzdan dolayısıyla ve teşviklerin sadece belirli kısımlarda olduğundan dolayısıyla işte bunlar bazı kısımlara veriyor. Turquality sistemi direkt olarak farklı bir kısımlarda veriliyor. Evet, ihracatın KDV iade sistemi çok güzel bir şekilde çözüldü ama ulaşmak direkt olarak çok zor. Yani çözümler ortada ama inanın ulaşması direkt olarak çok zor. Asya Pasifik bölgesinin bu kadar hızlı hareket etmesinin nedenlerinden bir tanesi şu. Herkes cross border'a yöneliyor. Ve bunları ortalama devlet teşvikleri inanılmaz yüklü şekilde yapılıyor. Navlunu kendi karşılıyor devlet. Diyor ki %30'una %40'ına kadar ben karşılıyorum diyor. Uçak şirketleriyle anlaşıyor ve bunları bir araya getiriyor. Diyor ki siz yeter ki satın. Siz yeter ki ihracat yapın. Siz sadece...
İşte bu sihirli cümle bu. Yeter ki satın, siz yeter ki üretin. En iyisini üretin, gerisi bizde. Sihirli cümle bu. Evet, bravo.
Ben tabii şunu söylemeyeceğim. Hani şunu da söylemeyeceğim. Hani devlet gerekli desteği direkt olarak vermiyor mu? Değil. Devlet gerekli desteği direkt olarak veriyor ama adı üzerinde basitleştirilmiş ihracat rejimi. Ya gerçekten basitleştirilmesi gerekiyor. Çünkü çok hızlı bir demand'den bahsediyoruz. Ve bir ihracatı direkt yaparken bir konteynerin içerisinde bazen yüz binlerce direkt olarak alıcı ve gönderici direkt olabiliyor. Bunu direkt buradan çıkartırken diğer ülkelerde olduğu gibi, diğer ihracat yapan ülkelerde olduğu gibi bunu basitleştirmemiz gerekiyor. Eğer biz ihracatçıya bunun faturasını vereceksin, gümrük tarife kodunu da yazacaksın, Türkçe faturasını da koyacaksın, bunun beyanını bu şekilde vereceksin, mikroda yapacaksın, ETGB sistemine sokamazsın. Böyle yapmazsam ihracat işte ihracat olarak saymam, KDV iadesini direkt olarak almam demek yerine bunu olabildiğince basitleştirip, olabildiğince kontrolünü direkt olarak sağlayıp, hatta ülkemizdeki havalimanındaki antrepolar şu anda hala bir kurye antrepomuz yok açıkçası. Hala yok. İhracat yapılan, katı ihracat yapılan geçici depolarla kurye geçici depolamaları aynı yerde elleşleniyor.
Ve buna devlet diyebilir ki benim sadece kurye çıkışlarım buradan olacak dese ve oraya gerçekten yetkin insanlar direkt olarak verilse hızımız daha da artacak. Maliyetlerimiz de düşecek aynı şekilde. Eğer dese ki ben Türkiye'ye dönen mahrici iadeleri kurye bazında basitleştiriyorum ve teşvik yapıyorum dese, ben bunun atıyorum hava navlunun veya Türkiye'ye giriş navlunlarını yarısını ben karşılıyorum direkt olarak dese veya Türkiye'ye mahrici iade gelen malzemelerde gümrük vergisi veya herhangi bir şekilde muhabbet olmadan direkt olarak geriye geçişlerini sağlıyorum dese, inanın direkt olarak Türkiye'deki ihracatçılar daha fazla yetkin olaraktan ülkeye girecekler. Çünkü neden? Bu Asya Pasifik ülkeleri dediğiniz şeyin durumu şu. Ben destekliyorum, ihracatı arttırın. Ben destekliyorum, daha çok yapın. Ben destekliyorum, Türkiye ile rekabet edin. Kaliteyle rekabet edin. İnanın biz onlara %20 yaklaşabilsek kalitemizle Asya Pasifik bizimle rekabet edemez. Edemez.
Kesinlikle. Bunu öğrenmek istiyorum esasında. Sormak, yani almak istediğim cevap buydu Tolgahan. Çünkü eğer gerçekten bir nearshoring ülkesiysek, yani bir yakın ikmal merkeziysek ve 4 saatlik bir uçuşla dünyanın 4 milyar dolar üstünde ticaret hacmine de el atabilecek güçte bir ülkeysek, evet, biraz daha önümüzün açılması devlet yönünden biraz daha basite indirgenmesi, biraz sonra Arkın'la da o konacağız.
Ve bunu özel yapmaya çalışıyorum.
Yani her türlü ticaretin kolaylaştırılması, yani her türlü ticaretin, dış ticaretin kolaylaştırılması ile ilgili belki biraz da buradan sesimizi duyurmalıyız.
Çok kısa bir noktada geçebilir miyim Ayşe Hanım?
Evet. Tabii bu.
Çok basit bir, çok kısa bir not geçeceğim sadece. Ülke çapında direkt olaraktan özellikle gümrük ve devlet kısımları iyi ihracatı takip etmeye çalışıyorlar. Fakat işin sadece %20'sini görebiliyorlar. Çünkü Türkiye'deki bir zorlaştırılmış rejimler sayesinde artık firmalar malzemelerini yurt dışına direkt katı ihracat gerçekleştiriyorlar. Orada direkt olarak satışını lokal olarak yapıyorlar ve geliri o ülkede bırakıyorlar. Türkiye'ye sadece buradaki ihracatın, yani mesela bir ürünü direkt olarak ben bir ülkeye satacaksam, eğer B2C satacaksam diyelim ki 100 dolar. Türkiye'den ihraç ederken 10 dolar, çünkü mal değeriyle ihracatını gerçekleştiriyor. Ve o 90 dolar ya 10 dolar Türkiye'ye dönüyor. Ama 90 dolar gittiği ülkede kalıyor ve şu anda Türkiye'ye Hollanda, Romanya, Polonya, hatta Amerika Türk şirketlerine destek veriyor. Diyor ki gelin diyor, ben size bu teşvikleri açacağım ve size direkt olaraktan vergi avantajı yaratacağım. Ve ben size 3 yıl boyunca ben sizden vergi almayacağım. Yeter ki gelin şirketlerinizi burada koyun, Türkiye'de üretin.
Ülkeme ihracatını yapın. Ben size buradan direkt gerekli lojistik hizmetlerini de vereceğim. Vergi avantajlarını da yaratacağım. İade çözümlerini de vereceğim deyip Türkiye'deki nema sağlayan üretici firmaları akın akın kendi ülkelerine çekiyor. Bizim bunu çok hızlı bir şekilde müdahale edebiliyor olmamız gerekiyor açıkçası. Çok teşekkür ederim Ayşe.
Ben teşekkür ederim Tolgahan. Çok kıymetli bilgilerdi. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Şimdi Serdar'a sormak istiyorum. Çünkü dijitalleşme konusunda gerçekten çok çaba sarf etti. Dijitalleşmenin taşımacılık sektörüne etkisinin, yani belirleyici bir rolü olduğu artık çok net. Hiç bunda tartışılacak hiçbir konu yok ve her geçen günde arttığını görüyoruz. UTİKAD'da dijital dönüşüm çok yakından takip ediliyor. Yapılan çalışmalardan biraz haberdar eder misin Serdar bizi?
Tabii, tabii.
Bilgilendirirsen.
Tabii ki. Şimdi yani dijitalleşme hakikaten geniş bir tanım. Kapsamı çok geniş. Bu noktada dijitalleşme hakikaten özellikle lojistik firmalarının hayatının devamını etkileyecek çok önemli bir konu. Burada iki noktada hakikaten çok hayati rol oynuyor. Bunlardan bir tanesi verimliliğin artması. Günün sonunda lojistik firmalar hakikaten çok büyük rekabet içerisinde. Evet, rekabet avantajları var. Nedir? Türkiye'nin jeopolitik bölgesel konumu. Bu çok önemli. Türkiye'yi gerçekten ön plana koyuyor. Ama Türkiye'deki lojistik firmaların dünya ile rekabet edebilmesi için maliyetlerini kontrol etmeleri gerekiyor. Ve burada dijitalleşme çok önemli bir rol oynuyor. Artı maliyetin dışında aynı zamanda verimlilik olması gerekiyor. Şimdi şöyle bir baktığımızda dijitalleşme ve inovasyon iç içe geçmiş durumda. Bu noktada Türkiye'nin de işte biraz önce bahsettiğim jeopolitik öneminden ötürü yeni taşıma modlarına uyumlu olması gerekiyor. Yani bu çoklu taşıma modlarında Türkiye'deki lojistik sektöründe faaliyet gösteren firmalar farklı esnek çözümler sunabilmeli. Şimdi burada dijitalleşmeden bahsedince öne çıkan konular veri analitiği ve yapay zeka. Yani gelişmiş analitik araçlar ve yapay zeka kullanılarak büyük veri setlerinden anlamlı bilgiler çıkartılarak doğru tahminler yapmaya yardımcı olabilir. Dolayısıyla bu tip teknolojileri lojistik firmaların benimsemesi ve uygulaması gerekiyor. Bunların haricinde gerçek zamanlı izleme, taşıma süreçlerini ve envanteri gerçek zamanlı olarak izlemek, operasyonlara daha hızlı tepki verme ve talep değişikliklerine daha iyi adapte olma imkanı sağlayacak. Biz derneğimizde özellikle üyelerimizin faydalanabilmesi için bu teknolojileri sunan, bu teknolojileri uygulamasını sağlayan firmalarla Üyelerimizin adına pazarlıklar yapıyoruz ve uygun fiyatlarla bunları üyelerimize sağlamalarını imkan sağlıyoruz. Bu tip anlaşmalar yapıyoruz açıkçası. Ama tabii bunları sadece o firmalarla baş başa bırakmıyoruz. Bu konuda uygulanabilirlikleri için çeşitli eğitimler, birliğini arttırmak için yeni bir sisteme başlıyoruz 2024 senesinde. O da düzenli olarak üyelerimizin bu tip çözümlerden, bu tip teknolojik fırsatlardan neler olduğunu anlamaları için düzenli olarak raporlar ve bildirimler yayınlayacağız çalışma grubu olarak. Dolayısıyla müşteri gelir bildirimlerinin değerlendirilmesi aynı şekilde önemli teknolojik imkanlar. Bunun haricinde maliyetlerin tabii ki düşmesi hakikaten lojistik firmaları öne çıkaran konular. Hani bunu belki bahsetmek için biraz erken ama dünyanın bazı ülkelerinde bunlar hakikaten uygulanıyor. Otonom taşıma araçları. Yani sürücüsüz araçlarla lojistik operasyonlarını otomatikleştirmek ve otomasyonunu sağlamak ve iş gücü maliyetlerini azaltmak. Şimdi bundan biraz bahsetmek ülkemiz için belki erken olabilir ama bunu dediğim gibi uygulayan ülkeler halihazırda şu anda özellikle Batı'da ve özellikle Çin'de bunlar halihazırda var. Biraz önce veri analitiğinden bahsettim, yapay zeka kullanılmasından bahsettim ve tabii güvenli ve şeffaf bir lojistik zinciri oluşturmak için blockchain teknolojisi malum çok popüler ve bunun daha fazla yaygınlaştırılabilmesi için aynı şekilde çeşitli firmalarla temas halindeyiz. Depo otomasyonu aynı şekilde. Ama tabii bunları uygulamak kolay değil. Bunlara karşılaşılabilecek zorluklar var. Yatırım gereksinimleri, regülasyon ve güvenlik, çalışan kabulü. Çünkü bu kadar otomasyon ve teknolojiye geçtiğinizde mevcut iş gücünün beceri setlerinde değişiklikler oluyor. Ve dolayısıyla çalışan kabulünü sağlamak önemli bir detay bu noktada. Aynı şekilde bu tip advanced teknolojileri uygularken halihazırda uyguladığımız teknolojilerle de CRM gibi, ERP gibi bunların örtüşmesi, konuşması ve bir arada çalışması gerekiyor. Bunlar çok önemli. Biz de dernek olarak hakikaten bunları yapan firmalarla üyelerimizi bir araya getirip mümkün olduğunca bunlardan faydalanmalarını sağlıyoruz. Aynı şekilde yine yapay zeka kullanımıyla talep tahminleri, yapay zeka ile geçmiş veri analizleri, trend tespiti, algoritmalı modeller kullanarak daha doğru talep tahminleri yapabilir hale gelmek, stok seviyelerini optimize etmek, talep değişikliklerine daha hızlı adapte olmaya sağlıyor. Bu inanılmaz bir katma değer yaratıyor lojistik firmaları için. Aynı şekilde rota optimizasyonu. Yine burada yapay zeka kullanılarak Gerçek zamanlı veri analizi ve trafik durumunun gümrükteki süreçlerin durumu dahil optimizasyonunu sağlayarak rota tespitleri yapılabiliyor. Biraz önceki konuğumla yaptığım görüşmede de aynı şekilde beyefendi hakikaten çok somut örneklerden bahsetti. Tamamıyla iki aynı araç, iki aynı yük, iki aynı destinasyonda çok ciddi %19'lara kadar varan maliyet farklılıklarından bahsetti. Bu söylediğim teknolojilerin, dijitalleşmenin lojistik firmalarına gerçekten bir katma değer sağlayacağını, bir rekabet avantajı yaratabileceğinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunlar için gerekli çalışmaları yapmaya devam ediyoruz derneğimizde başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgileriniz için ikiniz de çok yoğunsunuz. Vakit ayırdığınız için ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.